Evet sevgili koçlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım yedi on üç Ekim arasında sevgili koçları neler bekliyormuş? üç tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hatta altı kart açacağım. üç tane yeni destemden, üç tane de eski desteden açacağım. Hadi bakalım ilk kartımızda başlayalım. Neymiş? Ee, Şistyorka Pentacle. Tılsımların altılısı. Tılsımların altılısı da nedir? Bu dönem bir takım yardım işlerinde bulunabilirsiniz. Ee, yani bu illaki gidip de bir devlet e, dairesinde veya devlet işinde gönüllü olarak değil. Yani ne bileyim, ailenizin bir konuda yardıma ihtiyacı vardır. Ailenize yardım edersiniz veya dışarıda birilerinin veya arkadaşlarınızın yardıma ihtiyacı vardır. Onlara yardım edersiniz gibi de düşünebiliriz. Ve der ki bu kart, eğer sen yardım bekliyorsan düşündüğünden çok daha fazlasını alırsın. Tılsım olduğu için maddi anlamda yardım diyebiliriz aslında buna. Ee, der ki düşündüğünden çok daha fazlasını alırsın. İş konusunda da der ki daha iyi bir iş der sevgili koçlar için. Hadi bakalım. İkinci kartımıza geçeceğiz şimdi. Sevgili koçlar için. Sevgili koçlar neymiş bu? Tuz Cezlaf. Tuz Cezlaf. Vay. Tuz Cezlaf. Yani e, tılsımların ası. Tılsımların ası da nedir? Bu dönem libidonuzun çok yüksek olduğu, e, ne diyebiliriz? Yeni iş, yeni proje, yeni kariyer, vize gibi konularda olumlu gelişmeler yaşayacağınız bir dönemi sembolize eder. Hadi bakalım. Bu destenin son kartını çekelim sizler için. Son kartımız vay, adalet kartı. Evet, Hierophant. Adalet kartı. Adalet kartı da ne diyebiliriz? Ee, harmoni, hayatımızda bir harmoni, balansın, balanslı bir dönemin yaşanacağı dönemi sembolize eder. Aynı zamanda gizli kader kartı denir. Yani hayatında herhangi bir olumsuzluk bile olsa bu dönemde, yani bunu hiçbir şekilde değiştiremezsin. Sevgili koçlar, bu kart bizlere. Yani bunu yaşaman gerek senin kaderinde der. Aynı zamanda alım satımla alakalı bir takım e, işlerimiz olabilir. E, imza ile alakalı bir takım işlerimiz olabilir. Kontrat, evlilik, örnekler çoğaltılabilir. Hadi bakalım. Şimdi Vefakar eski desteme döneyim. İlk kartımızı da çekelim bu desteden. Güzel balans kartı çıktı. İkinci güçlü arkan çıktı bu arada sevgili koçlar. Bu kart da şeydir. Aa, nasıl derler? Balans. Hayatımızın balanslı bir dönemini sembolize eder. Fakat negatifte arada böyle e, geçmişte yaşadığımız veya ya ben bunu keşke böyle yapmasaydım diyeceğimiz bilinçaltımızı çok az böyle gıdıklayacak e, bir takım olaylar tekrardan aklımıza gelebilir bu dönemde. Bu kart der ki her şey çok güzel olacak ama yavaş yavaş olacak der. Optimistik olacağımız bir dönemi sembolize eder. Üzerimizde ufak tefek kırgınlıklar varsa e, bu kırgınlıkları da çok çabuk atlatacağımızı, sağlığa kavuşacağımızı sembolize eder. İleri görüşümüzün yüksek safhada olacağı bir dönemi sembolize eder. Fakat negatifte de bu dönem sevgili koçlar birazcık tez canlı olabilirsiniz. Hadi bakalım. İkinci kartımız bu destenin kılıçların onlusu. Diyor ki yeni hayata başlama, yeni döngüye başlama, çok fazla darbe almışsın sevgili koç diyor. Ama artık ayağa kalkma zamanı geldi, bir silkelen kendine gel der bu kart bizlere. Normalde çoğu insan korkar bu karttan çünkü aslında e, negatifliği çağrıştıran bir resim edilmiştir ve e, işte adam yatıyor üstünde kılıçlar vesaire. Negatiften korkarlar fakat e, her zaman diyorum sevgili arkadaşlar, nasıl bakarsanız öyle görürsünüz. Ne diyebiliriz ekstra bu kartla alakalı? Gerçek anlamda cid, e, metaforik olarak değil de gerçek anlamda da cidden yani arkadan bıçaklanmayı bir dostunuz, bir sevdiğiniz tarafınızdan e, tarafından arkanızdan iş çevrilmeyi, çevrildiğini öğreneceğiniz bir dönemi de negatifte sembolize eder. Aynı zamanda bu dönemde ne diyebiliriz? İğne ile alakalı bir takım işleriniz olabilir. Hastane olabilir, klinik olabilir, güzellik merkezi olabilir, kan tahlili olabilir, akupunktur olabilir. Örnekler çoğaltılabilir sevgili koçlar. Hadi bakalım son kartımız sevgili koçlar için. Ya ne dedim sevgili koçlar? Nasıl bakarsan öyle görürsün. Asaların dörtlüsü. Asaların dörtlüsü de denir? Para, mutlu hayat ve sonuç. Yani e, ne diyebiliriz? Bu dönem çok fazla iletişim içerisinde olacağınız insanlarla iş konusunda, aşk konusunda Çok fazla bir trafik içerisinde olacağınız, özellikle komünikasyon konusunda sembolize eder. Sonuç, yani bir takım işlerinizin artık bu dönem sonuca varacağını sembolize eder aynı zamanda bu kart. Dilekler kabul olur der bu dönem. O yüzden dileklerinize çok dikkat edin bu dönemde sevgili koçlar. Başka ne diyebiliriz? Taşınma. Bu dönem e, taşınma işleriyle meşgul olabilir bazı koçlar. Ve e, negatifte de şudur aslında bu kart. Evde huzursuzluk veya çevreden destek görememeyi sembolize eder. Evet sevgili koçlar, sizler için yedi on üç Ekim arası <coughs> tarot yorumum böyleydi, özür diliyorum. Kanalımdan Ekim ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Ve lütfen yorumlarda belirtin bu yeni formatı beğendiyseniz eğer, ya da eski formata mı dönelim, üç karta mı dönelim? Ee, yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.